Bu İşkur ne yapıyor? Öncelikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri ve parti teşkilatlarından bildirilen isimleri gönderiyor öncelikli olarak. Ama oraya siz müracaat ettiniz. Öncelikli olarak şu an talep edilen yere sizin gönderilmeniz lazım. Ama sizin iktidar partisinden bir vekil veya parti yöneticisi tarafından isminiz İşkur müdür, müdürü beyefendiye verilmediği için sizin hakkınız elinizden alınıyor. Siyasi torpili olan bir gence veriliyor. O da bu ülkenin vatandaşı. Ben ona da karşı değilim. Ama herkes sırasıyla.
Yani buraya uzun yılların mesela kitapları gelir, asırlık kitapları gelir, üç yüz yıllık, dört yüz yıllık. Bunlar herkesin yapabileceği, müdahale edebileceği şeyler değildir. Onları ben işte öğrendiğim, babamdan öğrendiğim e, usullerle e, gerekli hassasiyeti gösterip müdahale ettiğim zaman işte böyle bir cilt yapımı ortaya çıkıyor. Kur'an-ı Kerimler olsun, mecmualar olsun, dergiler olsun. Eskiden bu tür şeylere çok rağbet vardı. Fakat işte dedim ya demin e, gelişen teknoloji, dijital çağ maalesef bu mesleği de artık e, kaybolmaya yüz tutturdu.
Yani bu bir nevi usta ile çırak ilişkileri. Yani onun için işi az daha öğrendin mi kalf olur, az daha öğrendin mi usta olur. Bunlar ahiliktir. Bunların eskiden geleneklerimizde bunlar vardı. Şimdi kayboldu. Çırak ustayı bilmiyor, usta çırağı bilmiyor. Oturuyor telefon seyrediyor, şey diyor. Eskiden bunlar yoktu. Usta, usta ne derse çırak onu yapardı, kalfa onu yapar. Şimdi onlar kalmadı.
Afyon Belediyesi'nin iyi işler yapmaya başladığını düşünüyoruz. Tabii daha bu bir başlangıç. Henüz e, belediyeye başlayalı, Burcu'nun belediye başkanı olalı, biz belediye meclisine geleli beş ay oldu. E, önceden gelen problemler, e, kadrolar vesaire bunların düzene girmesi, e, yeni atılımlar yapması elbette vakit alacaktır. Ancak e, ben hekim olduğum için halkla da çok iç içeyim. E, genel kanı, vatandaşlarımızın kanısı gerçekten Afyon'da iyi şeyler olduğu, Afyon'un bir değişimin eşiğinde olduğunu, e, yapılan şeylerin de gerçekten vatandaşa dokunmaya başladığını bize gösteriyor.
Vallahi bu konuda şunu söylemek gerekirse eğer şu vaziyette şöyle bakalım arkadaşlar. Eskiden mesela örnek veriyorum işçiye gideceğiz biz. Nasıl gidecektik? Ta yukarıya Anıt Park'ın oradan gelip tekrar mı dönecektik? Şimdi daha ne güzel oldu. Bak herkes çift şeritten memnun. Ha biraz da vatandaşlarımız duyarlı olması gerekiyor bu konuda. Araçlarını fazla kaldırımlara yanaştırıp koyuyorlar. Çift araç koyuyorlar. Yani bizler kendimizi diyoruz bazı şeyleri. Neden? Bak şimdi herkes bir araç koyuyor. İkinci araç nereden geçecek mesela? Bunları bizler düşüneceğiz. Ha, yapılan her şey güzeldir. Kullanmasını bildikten sonra. Adam bir araba yapıyor dört dörtlük ama sen kullanamıyorsun. Suç arabayı yapanın değil ki. Senindir. Bazı şeyleri bizler kullanacağız. Nasıl bulmak istiyorsak öyle kullanmamız gerekiyor abla.
Her sene İşte bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Dünya Körler Birliği tarafından ilan edilen e, her senenin on beş Ekim Dünya Beyaz Baston Güvenlik Günü farkındalık olarak kutlanır. Hem e, yerel ve ulusal basınla e, bu duyurulur, hem de e, gerek protokolü gerek kamu kuruluşlarını e, davet edilerek bir yürüyüş yapılır. Bu, e, işte duyarlı olmak adına broşürler bastırılıp broşürler dağıtılır. Tabii biz de on beş Ekim Dünya Beyaz Baston Güvenlik Günü'nde her sene olduğu gibi bu sene de inşallah bir yürüyüş gerçekleşecek.
Gastro Afyon'la ilgili yani Afyon zaten biliyorsunuz gastronomi şehri. Dışarıdan gelen misafirlerimiz için yani bulunmaz bir Afyon'un yöresel yemekleri olsun, Afyon'un tanıtımı olsun. Yani e, bulunmaz güzel bir e, festival olacak yani.
Çok güzel. Afyon gibi bir vilayet yok. Niye? Kaymağı meşhur, sucuğu meşhur, gıda bol, sebzeler ucuz, havada temiz hava, bol gıda. Kız Gölesi'ne çıktığında ünledin mi? Hıdrellez'den altı gün sonra baktım baktım evlenecek vaktim. Kapıda dünürcü hazır. Afyon her yönden avantajı çok. Afyon gibi güzel bir şehir var mı daha ya?
Kaymak gelir. Efendim e, sucuk gelir. Efendim tatlı gelir. Yani ekmek kadayıfıdır, e, kabak e, tatlısıdır. Hepsi gelir. Çok bizim burası gastronomi şehri. Sayamayacağım kadar yemek türümüz var Allah'a şükür.